Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Kerim kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir.
Ben de Kerim.
Evet, şu anda New Holland'dayız. Yani Nova Holland. Türkçesi Yeni Hollanda.
Yeni Hollanda.
Tam Hollanda. Tam şu an ortasındayız. Etrafta kafeler var. İşte sosisli, kahve, o tarz şeyler, aparatif. Ortada ateş yanıyor. Gösterebilir misin Şükrücüğüm? Dediğimiz gibi şurada ateşimiz yanıyor. Geldik, biraz üşüdük. Kendimizi ısıtıyoruz. Şu röportaj yapmayı planlıyoruz. Ne soracağız Kerim bugün arkadaşlara?
Bugün arkadaşlar soracağımız soru şu. Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorumuz yani <laughs> çok böyle özgün bir içerik, özgün bir soru. Ama yapacak bir şey yok. Burası güzel yani, güzel ortam.
Evet, geldik 2 gün oldu. Anca adapte olabildik. Çünkü 24 saat yol geldik Marmaris'ten yayan. <laughs> Marmaris evden bir çıktık saat 8.
Yayan geldik.
Ertesi gün saat 7'de, sabah 7'de buradaydık. Eve anca öyle girdik. O yüzden anca kendimize gelebiliyoruz ama çatır çatır videolar gelmeye devam edecek umuyoruz ki. Ortam güzel, kızlar güzel falan. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Her şey güzel. Hiç uzatmadan videoya şu anda geçiyor muyuz kanka?
Şu an geçtik. Hepinize iyi seyirler.
Şu anda geçtik.
Bu neden yaptım bilmiyorum falan. Hop.
Şu anda içeriden çıktık arkadaşlar. Yeni Hollanda burası.
Ni Hollandiya.
New Hollandia. Yeni Hollanda. Nova.
Arkadaşlar gelin oğlum gelin. Seyredin şimdi bak.
Nereye kanka, nereye?
Olayı seyret şimdi kanka.
Al kanka al.
Kayak merkezi var.
Şunu al kanka.
Kayak merkezi var. İçeride insanlar cıvıl cıvıl. Rusya'dayız oğlum. Petersburg'dayız Kero.
Mikrofonu tut, mikrofonu.
Seyredin oğlum. Seyredin. <laughs> Kado çek kanka etrafı. Çek kanka.
Best to give me your loyalty. Best to give me your loyalty. 'Cause
Grasti, Grasti hello. Ben yaparım. Ben yaparım.
Kanka.
Oğlum. Şşş. Bak hele. Kero gel.
Девушки, можно вопрос? YouTube, Türk.
Bir şey diyeceğim.
Почему нет? You speak English? Хорошо.
Ortam güzel. Yılbaşı Christmas time. Anladın mı? Sıkıntı yok. Kero.
Aynen Şükrü'nün de dediği gibi ona katılıyorum arkadaşlar. Şu anda Christmas gecesindeyiz. Kızlara soru soracağız. Daha demin iki tane kıza size soru sorabilir miyim dedim ama kendileri sorma dediler bana.
Bak. Bak. Mükemmel bir yer. Ha Kero?
Aynen öyle kardeşim.
Bak hele ben kaymam lazım ama.
Evet, bayağı soğuk kanka, aklım durdu ya. Beynim dondu resmen.
Kadir'in beyni dondu. Benim de dondu.
Patates oldu, patates. Ama çoluk çocuk da çok var burada ya. Hepsi çoluk çocuk. Çocuk parkı mı oğlum burası amına?
Yeni Hollanda oğlum burası.
Şu Rusların şeyi yok mu abi? Tarçın kokulu böyle içecekleri var ya. Lanet bir şey, lanet.
Lanet bir şey ha.
Bura neymiş kanka, ayıptır sorması?
Kanka burada hediyelik eşya var sanırım.
Aman alkol satarsınız bir yerde. Aman biriniz böyle bir bardak bir kokteyl yapan bir stand olur burada.
Kokteyl mokteyl yapan yok arkadaşlar.
Kanka bu arada yine aynı yere geldik. Şu aradan bir girelim bakalım nereye çıkıyor.
Tamam.
Kero.
Ruski Gavari. Gavariti. Здравствуйте. Можно вопрос, девушки? Нет. Почему нет? Просто один вопрос. Oo. Evet, iki kişi daha geliyor arkadaşlar. Ben şimdi size çok çabuk söyleyeyim. Здравствуйте. Можно вопрос? Можно? Не можно. Здравствуйте. Можно вопрос? Хорошо, спасибо большое. Ayaklarımız dondu ama sıkıntı yok. Yarın iki tane çorap giyeceğiz. Kanka yalnız kayarken bile çekebiliriz ha. Ama olmaz, düşeriz lan.
Lan ben çekerim, sıkıntı yok.
Lan sen düşersin lan, düşersin.
Lan oğlum çekeceğim ben, çekeceğim. Seyret.
Biz turistiz kanka, turist.
O zaman oraya aldım kanka.
Şurada duranlara soracağız şimdi. Buraya gelin diyeceğiz. Можно вопрос. Tüfeğin içinde saçma. Gel ulan buraya, kaçma. <laughs> Kanka.
Çoluk çocuğu da ayırt yani kanka.
Allah!
Lan
Düştü.
neden gülüyorsun kanka?
Düştü. Düştü. Düştü oğlum.
Oğlum bak.
<laughs>
Şükrücüğüm neden gülüyorsun?
Çekmiyorum, al. Al al al.
Kanka ama.
Al. Kayarak kızlara soru soracağım.
Bak kanka gel çek kanka.
Tamam bırak kanka.
English? YouTube. <laughs> Oh, you speak English? Дай по-русски.
Да, говорю.
Просто один вопрос. Привет, здравствуйте.
Привет. Hello.
Hello, YouTube. What do you think about Turkish guys? Turkish guy. Что ты думаешь? Думаешь?
Я думаю о них в нейтральном ключе.
Ключи?
В нейтральном ключе, то есть люди есть люди.
Да?
Да.
Окей, хорошо. Спасибо большое. Как зовут?
Маргарита.
Маргарита. Очень приятно, Маргарита.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
<laughs> Спасибо большое.
Thank you, thank you.
Пока!
Пока пока. Geçene yapışacağız abi. Atlayacağız üstüne. Sırtlan gibi.
Kanka ben kayacağım. <laughs>
Lan.
Sen git hadi kaymaya hadi.
Ben kayacağım.
Lan kay.
Hadi.
Nereden giriş? Giriş
Lan.
Hadi lan şuradan şuradan.
nerede? Gel.
Вопрос. Do you speak English?
No.
Okay, давай по-русски. Давай по-русски. Что ты думаешь о турецкий парни?
Я больше по азиатам.
Anime girl.
Anime.
Anime.
Anime girl. Okay. Turkey also Asia, тоже Europe.
Asia. Europe.
Вдвоем. Спасибо большое.
Türkçe biliyorsunuz.
Thank you.
Merhaba.
Thank you very much. Hello.
Siz nasıl Türkçe biliyorsunuz?
Türk müsünüz?
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
А как там этот?
Çok çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Твоя дочка.
Да.
Ты тоже. Я видела тебе airport.
В самолете.
Самолёт.
Aa.
Arkadaşlar aynı uçaktaydık.
Da ya önümüzdeki sıradaydı.
Мерсин.
Два iki sıra.
Ты знаешь Мерсин, Мерсин.
Да, он не понимает русский.
Ruski?
Русский, Руша bilmiyor.
Ruski я говорю очень.
Скажи, что я живу в Мерсине.
Руша.
Где вы живете? Where do you live in? In Turkey.
I live in Marmaris. You been in Marmaris?
Marmaris?
We live in Mersin.
No, never.
Mersin?
Mersin.
You live?
Yeah.
Really?
Yeah.
Why?
Yes, yes.
Why?
Because Turkey is a very good country.
Arkadaşlar Mersin'e yaşamışlar gerçekten.
Mersin people and Marmaris people arkadaşlar.
Arkadaş.
<laughs>
Thank you very much. Thank you very much.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Where are you from?
Where am I from? You guess. If you know, I'm gonna give you 500 ruble.
Serbian.
Serbia, no, unfortunately. You can ask me Turkish.
Turkish.
<laughs> Yes. Yes, arkadaşlar bildi. Vereceğiz kanka.
Ah?
500 ruble, 500 ruble.
No, no, no.
Olamaz, olamaz, olamaz. Ne?
I don't need money.
Нет, бери.
Давай, почему нет?
Oh,
Arkadaşlar, сейчас, подожди, пожалуйста. Content это.
Контент. У нас мы купим пиво.
Пиво, да, давай, пиво.
Мы с ней купим пиво.
Давай.
Нет, мы втроем. Вот, спасибо, мы купим пиво.
Спасибо большое. Arkadaşlar bizden 500 ruble kazandı kendisi.
О, subscribe to this channel and subscribe to my channel, YouTube channel Madison. Subscribe to my channel and hello to everyone.
We have a question for you. You speak English?
Yes.
Okay. What do you think about Turkish guys?
I think <laughs> that's really good, guys.
Yes.
Yes.
Have you ever met Turkish guy before?
Yes.
Turkish guys.
Yes.
Yes.
Billy Türsi.
Yes.
Arada bir Rusça da katıyoruz. Какой город?
I don't remember.
Turkish Star.
Turkish Star.
Write me your Instagram, I follow you.
Okay, okay. Thank you very much for your answer. What was your name?
Valeria.
Valeria. Nice to very meet you. Question. What do you think about Turkish people?
About Turkish people, I think they are beautiful.
Beautiful.
Yes.
Девушки тоже.
Guys.
Ne? Arkadaşlar kızlar güzel değil diyor. O она сказать девушки не красиво. Neden?
Güzel değil.
Kiki.
Neden? Çok kötü. Angry, angry, angry.
Rangre. Always asking questions. Where are you? Where are you going? What are you doing? You don't like Turkish girls.
No. Yes, I live in Turkey.
Mersin.
Yeah, that.
Do you like it?
And no.
No? You like it here more?
Yes.
Okay, what was your name?
Mira.
Mira. Mira also Turkish name, you know? Mira arkadaşlar kendisinin adı. Medcezir'deki Mira ile aynı. Day. Это Telegram.
Это Telegram.
In Russia all the time VPN, VPN, VPN. Я хочу Instagram не работает. Почему нет? VPN надо.
VPN надо.
Каждый раз VPN включай. Yeah, I speak also Russian.
Can you type it?
She's very nice girl, also family
Type it.
Все говорят.
from Turkey and Russia. Much love.
Yeah, cold, cold.
Thank you, Mira. Be careful, don't fall down.
Okay, thank you.
<laughs> Also, Mira, you wanna run in the future?
No.
No.
No? What?
She's the boxer.
Boxer? I am also boxer.
Very nice.
We cannot do much.
Yeah. <laughs> Yeah, right. By the way, Russians are good boxers. I know. You speak English? По-русски?
Да.
Хорошо. Что ты думаешь о турецких парни?
Я очень их люблю, я люблю людей.
Да? Очень люблю.
Конечно. Конечно.
Турции были?
Нет, тут не была, но очень хочу.
Нет. Хочешь?
Конечно.
Да? Arkadaşlar çok istiyormuş. Ana очень хочет. Турции.
Да.
Как зовут?
Софья.
Софья. Kerim. Очень приятно. Как зовут?
Маргарита.
Маргарита и Софья. Slowly, slowly. Не быстро, хорошо?
Да.
Slowly.
Так.
Спасибо.
Kanka dur.
Пока. Пока.
Kanka dur, öyle geçmiyor işler. Ama kanka ben dedim mi?
Здравствуйте. Можно вопрос? Оп, оп, оп. Be careful. Hello. Do you speak English? <laughs> Hi. Нет? Что ты думаешь, турецкие парни? What do you think about Turkish guys?
I haven't been ever. Oi.
You haven't met any Turkish guy?
Yes.
Turkish people, what do you think about Turkish people?
Хорошо парни. Хорошо и character like friendly.
Last time when I was in Turkish, it was about 5 years later.
Yes.
Yeah, years ago, yes.
Ego? Yes.
<laughs> I think they are friendly people.
Friendly. Thank you very much. What's your name?
Maria.
Maria, nice to meet you. Очень приятно.
Спасибо вам.
Спасибо большое. Evet arkadaşlar, arkadaş 5 yıl önce Türkiye'de bulunmuş ve arkadaş canları falan diyor. Nasıl şey yapıyorlar?
Bak şimdi yapacağım.
Hello, YouTube.
Здравствуйте. Можно вопрос? Çocuğu da bir tane vururum.
Sevgilisi varmış. Kanka ben şunu kulaklarımı şöyle kapatayım. Harbiden götüm dondu aga. Здравствуйте, брат.
How are you?
Вопрос.
26 лет.
Дай.
26 лет.
Первый раз на коньках. Не умею кататься. Видишь, за бортик иду, как маленький.
Что? Маленький?
He, bunun ilk teferi.
Не умею.
Первый раз gibi.
А, первый раз.
Первый.
Ha.
Я тоже не before не знаю как skiing.
Не знаю как.
Я не тоже be careful, брат.
Я тоже не умею.
Slowly, slowly. Do you speak English?
<laughs> Middle, middle.
Middle.
Смотри.
Yes. Oh my God. Mad guy.
Punks. Punks no dead, bro.
Punks. Oh my God.
Punks, punks no dead.
Mad. What's your name? Oğlum.
Rodion.
Rodion?
Radion.
Oh.
Radion.
Очень приятно, брат. Yes, bro. Be careful.
Thank you, bro. Thank you.
Don't fall down, okay?
Yes.
Thank you very much. Hello.
Можно вопрос? Давай.
Thank you, bro.
Geldi kan kızlara sor.
Hello. Excuse me. Yes. Hi. Do you speak English? No. Okay. What do you think about Turkish guys? Turkish, Turkish.
It's cool.
Cool. That's it.
Huh?
That's so cool.
Yes.
Вы были Turkey? Turkey?
Была ли я в Турции?
Были. No? Нет? Okay. What do you think about Turkish guys?
Кто лучше?
E
It's very good, very good.
good.
Very good.
Yes.
Oh, thank you very much. Thank you very much. What's your names?
My name is Daria.
Daria.
Yes.
Daria.
Екатерина.
Ekaterina, очень приятно. Спасибо большое.
Спасибо.
Спасибо, вам спасибо. До свидания. You too, you too. Thank you very much.
Happy New Year. Bak şimdi bak nasıl alıyorum.
Hello, do you speak English?
50-50.
50-50. 50 50. <laughs> Дай говори по-русски. Что ты думаешь о турецкий people?
People.
People.
Turkish people.
Дай, тебе first.
Nice.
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 Nice, very good.
Very good. Спасибо большое.
Have you been to Turkey?
No.
Yes.
Куда?
Antalya.
Antalya. Ты откуда?
Питер, Санкт-Петербург.
Peter.
Санкт-Петербург.
Saint Petersburg. Very nice to meet you guys. Your names?
Егор.
Igor.
Валерия.
Igor и Валерия. Очень приятно. Kiki и Коко. До свидания.
Thank you very much.
Спасибо большое. Oğlum elim donmuş. Şurada iki tane kız duruyor. Gel bakalım oraya yapışalım. Здравствуйте. Можно вопрос? Что ты думаешь о турецкие парни?
Я с ними не знакома.
You don't know. А вы?
Ну, лично не знакома тоже.
Hiç tanışmamış erkek.
Serkana Болата.
Serkan Bolat.
Да.
Хорошо, спасибо. Пока. Serkan Bolat arkadaşlar. Kerem Bürsin'den bahsediyorlar. Kız hiç buraya bakmıyor. Lan yavaş lan. Bir sorduk mu arkadaşlar? Hello, do you speak English?
I don't speak English.
You speak English. Что ты думаешь о турецкие парни?
Я очень хорошо отношусь к турецким парням.
Спасибо большое. Пока.
Neredeydin oğlum? Lan neredeydin? Çocuk koymaz.
Çocuğu kes.
İçeri girmeye gittim, kapanmış kanka.
Evet, 15 dakika kapanıyor çünkü.
Kapanmış kanka.
Bak nasıl? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayağı soğuk, bayağı üşüdük. 3 saattir neredeyse dışarıdayız, 4 saattir. Ayaklar dondu, mahvolduk. Ama Kadir Kerim kanalının için hepsi değer tabii ki de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar aynen dediği gibi bildirimleri açarsanız çok iyi olur.
Kusura bakmayın.
Video aniden Türk kardeşimiz geldi arkadaşlar.
Evet, Türk
Urfalıyım ben.
Urfalı. Urfa'ya selamlar olsun.
Evet, Hüseyin.
İsim ne? Hüseyin. Memnun olduk.
Kadir Kerim. Memnun oldum arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Türkler her yerde görüyorsunuz. <laughs> Aniden bir Türk karşımıza çıktı. Kadir Kerim kanalı için arkadaşlar bu soğuğa da değer, fark etmez. Rusya'da gideriz, Amerika'ya da gideriz, Afrika'ya da gideriz.
Gideriz, gideriz.
Ama yani bir video like atın, bir şey yapın arkadaşlar. Bir etkileşim olsun, bir şey olsun. Hepinizi seviyoruz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.